Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Sevgi, Parfüm kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere malumunuz artık havalar böyle iyice ısındı. Güneş yüzünü daha fazla göstermeye başladı. Yazlık, fresh, temiz parfüm önerilerinde bulunacağım birkaç tane. Çok fazla detayına, ayrıntısına girmeyeceğim. Genel hatlarıyla koku karışımının ne şekilde koktuğundan bahsetmeye çalışacağım size. Yine isterseniz ve zaten aralarında birkaç tanesi listemde gelecek videolarda bulunuyor. Tek tek ayrıntılı incelemeleri zaten yine mevcut olacak. Bu sadece yine bir toparlama videosu. Daha hani böyle üstün körü olarak kategorize edebilmek için. Öncelikle şunu söylemek istiyorum. Bu kategoride bahsedeceğim parfümlerle alakalı. İlla ki her parfüm çok aşırı derecede yoğun, buram buram kokmak zorunda değil. Yani hem size kokacak hem de çevrenizdeki insanların burnuna gitmek zorunda değil. Yani bu parfümler için bir hedef, bir amaç asla değil. Bazı parfümler için üretim şekli bu. Yani onun doğasında bu var. Parfümün özelliği zaten o. Bazısı var mesela çok yoğun içeriklere sahip olabiliyor. Çok yoğun vanilyalı, işte kahveli, tonkalı, patchouli tonlarını yansıtan kokular olabiliyor. Bunlar çok daha uzun süre kalıyor. Haliyle bu kategoride bahsettiğim parfümleri bu kategoride olan parfümlerle hani yarıştırmak pek de adil olmayacaktır diye düşünüyorum. Mesela örnek vermek gerekirse aklıma gelenlerde hemen Yves Saint Laurent'in Libre isimli parfümü gerçekten çok yoğun kokar. Zaten lavanta ağırlığında olan bir parfümdür. Lavanta içeriği zaten genel olarak baskın bir içeriktir parfümler içerisinde. Örnek vermek gerekecek olursa herkesin çok sevdiği kokulardan bir tanesi Dior'un Hypnotic Poison. Yani bu parfümü kullanıp da gerçekten buram buram etrafımda kokusunu hissetmedim diyen çok az kişi vardır belki de. Yani onlarda gerçekten bir burun problemi olduğunu düşünüyorum. Gerçekten hani bu parfümün kokmadığını söylerlerse. Yine Tom Ford'un seri parfümlerinden olabilir. Tom Ford serili zaten bütün parfümler genel olarak çok ağırdır. Lancome'dan örnek vermek gerekecek olursa La Vie Belle yoğun vanilya tonka karışımı içeren bir parfümdür. Gerçekten çok yoğun kokar. Yine aynı şekilde arkadaşlar şurada hani kıstas kesinlikle şu olmasın. İşte vanilya varsa, tonka varsa, lavanta varsa bu parfüm kesinlikle çok ağırdır demeyin. Bu şekilde düşünmeyin. Çünkü parfüm zevki gerçekten o kadar çok değişken ki herkesin parfüm arayışı o kadar değişken olabiliyor ki. Bazısı da istiyor ki mesela hani evet bu şekilde koksun ama çok uzun süre kokunca veya kıyafetlerimde günlerce o parfümün etkisi kalınca ya bu benim hoşuma gitmiyor. Ben o kıyafetimi yıkadıktan sonra o parfüm kokusunu ben yeniden o kıyafetimde almak istemiyorum diyebiliyorlar. Bu konuda da benim çok güzel bir örnek gösterdiğim bir parfüm var. O da Mon Guerlain isimli parfüm arkadaşlar. Biliyorum yine hani muhtemelen aşağıdaki yorumlara hayır asla işte Mon Guerlain çok fazla aşırı derecede kokan bir parfüm diyenler olacaktır.
Parfümün ama arkadaşlar yani yaratıcısı bile bu şekilde olduğunu söylüyor. Parfümün amacı, hedefi bu zaten. Bu kadar yoğun içeriklere sahip olan bir parfüm nasıl hani 4-5 saat sonra puf olabiliyor diyebilirsiniz. Ama bu parfüm denedikten sonra bunu gerçekten diyeceksinizdir. Çünkü Mon Guerlain'in yaratılış doğasında bu var arkadaşlar. Parfüm tazelemeyi istiyor. Üzerinize bunu sıkıyorsunuz ve hani dediğim gibi 4-5 saat sonrasında bu parfüm yok olabilen bir yapıda. Gerçekten hani Guerlain'in bu parfümü. Ama dediğim gibi bu hani parfümün kötü bir özelliği olarak kesinlikle algılanmamalı. Dediğim gibi her parfümün farklı farklı kategorileri var. Her parfümün bir alıcısı var. Her parfümün hitap eden bir kitlesi var. Parfümün farklı şekillerde kokma, farklı şekillerde yayılım hızları var. O yüzden hani bu parfüm için kötü bir şey olarak kesinlikle algılanmasın ki Mon Guerlain'de gerçekten çok sevilen kokulardan bir tanesidir. Eğer parfümün orijinalini deneyecekseniz muhtemelen bu şekilde. Hani bu sizde bir hayal kırıklığı kesinlikle yaratmasın ama muadil koku üretimi yapan firmalarda kokuyu gerçekten çok beğeniyorsanız eğer çok daha uzun performanslara ulaşan versiyonlarını bulabilirsiniz. Hemen araya küçük bir reklam yerleştirelim. Biliyorsunuz benim de firmam var. Bizde de koku olarak muadil üretimi mevcut. Mon Guerlain tabii ki 4-5 saat kalmıyor. Çok daha uzun süreler boyunca kalan bir yapıya sahip. Yani ben sattığım hiçbir müşteriden şu şekilde Mon Guerlain gerçekten hani 5 saatin altında kalıyor diyebilen kişi gerçekten bana denk gelmedi. Gerçekten hani bütün müşterilerimiz şu anda bu kokudan çok memnunlar. Muadiller için dediğim gibi hani farklı performanslarda parfümleri denk gelebiliyorsunuz. Bazen orijinal kokusundan çok daha uzun süre yayılımlara sahip olan kokulara denk gelebiliyorsunuz ama ben genelde size orijinalleri üzerinden anlatım yapmaya çalışıyorum. Zaten muadil kokularından bahsediyorsam da yanlarına başlıklara küçük olarak not veriyorum veya video içerisinde karşılaştırma yapıyorum. Bu bahsedeceğim parfümlerde orijinallerini, orijinal kokularını baz alarak söyleyeceğim parfümler olacak. Dediğim gibi içeriklerine çok fazla girmeyeceğim. Daha çok koku karışımının genel aurası sizin bu temiz, gerçekten hoş, çok daha hafif tonlarda kokan parfüm arayışındaysanız eğer önerebileceğim kokular olacak. Onları sizler için derledim, toparladım. Çünkü şunu yapmanızı istemiyorum. Hep diyorum ya, parfüm içerik okuyarak asla satın alınmaz. Mesela bahsedeceğim parfümler arasında içeriklerini de göreceksiniz. Yani çok yoğun diyebileceğim içeriklere sahip olan parfümler de var. Mesela bir parfüme bakıyorsunuz, içerisinde kahve çekirdeği var. Parfümü kokluyorsunuz, kahveyle alakası bile yok. Halbuki birisi o parfüme baksa kahve çekirdeği arıyorum deyip de o parfümden seçmiş olsa ne büyük bir yanılgıya düşmüş olacak. O yüzden önemli olan kokunun karışımı, kokunun karışımının bize nasıl hissettirdiğidir arkadaşlar. O yüzden size bu şekilde bir toparlama içerisinde bulundum. Yine lafı çok fazla uzattım biliyorum. Ama en başında bunu söylemek istedim. Bir numaralı bahsedeceğim parfüm Cacharel'in Noa isimli parfümü.
Gerçekten çok meşhur kokulardan bir tanesidir bu tarz kategori içerisinde yer alan parfümlerde. İçerisinde inci bulunuyor arkadaşlar. Siz parfümünüzü kullandıkça, parfümünüz azaldıkça içerisindeki inci tanesi de küçülmeye başlıyor. Gerçekten çok saf, çok naif, çok bebek pudrası havasında kokan bir parfüm. İçerisinde kişnişler var, karabiberler var, kahveler var. Ama diyorum ya, içeriğini okuyarak kesinlikle seçim yapmayın. Çünkü çok büyük bir yanılgıya düşersiniz. Noa gerçekten pure pak, çok tertemiz, bebek saflığında kokan parfümlerden bir tanesidir. Her yaştan kişiye hitap eden bir parfümdür. Çok risksiz bir kokudur. Yani bu parfümü hiç parfüm kullanamam ben diyen birisi bile çok rahatlıkla bu parfümü kullanabilir, sevebilir. Çok temiz bir havası var. İkinci önerim size Chloe'nin Signature Classic parfümü. Eau de Parfüm olarak da geçiyor arkadaşlar. Bu parfümü zaten sevmeyen kadın yoktur diye düşünüyorum. Pudra kategorileri arasında Chloe markası zaten bir dünya standardı haline gelmiş bulunmakta. Bütün parfüm serilerinde artık 3 aşağı 5 yukarı hani pudra oranlarını görüyoruz. Pudra belki bazen biraz daha çiçeksi oluyor. Belki bazen birazcık daha tatlı oluyor. Bazen birazcık daha odunsu oluyor. Gibi gibi çeşitli varyasyonlarda karşımıza çıkıyor. Bu parfümü koklayanlar da genelde gül kokusunu aldığını söylerler. Gül esintileri taşıyan bir pudra kokusudur arkadaşlar. Gerçekten çok temiz kokan bir parfümdür. Bir diğer önerim bu kategoride Lancome'un Idol isimli parfümü. Idol çok eski bir parfüm değil. Bir Cacharel'in Noah'sı kadar eski olan bir parfüm değil. Belki son 3-4 yıllık bir mazisi olan bir parfüm yanlış hatırlamıyorsam. Bu parfüm arkadaşlar ben ne zaman üzerime sıksam, bu parfümü kullansam bana hep eşim mesela şöyle der: yeni mi duş aldın sen der. Buradan da yola çıkabileceğimiz gibi son derece temiz esintiler taşıyan bir parfümdür. Hatta ben bu parfümü sabunsu kategoride nitelendiririm. Hani bir Salvador Dali'nin Dalissimesi vardır, sabunsu kokularda en meşhur olan. Mesela bunu seviyorsanız Idol'ü de çok rahatlıkla seversiniz. Bu parfümle alakalı birkaç kişiden olumsuz tecrübeler, olumsuz dönüşler aldım ben de. Lancome'un parfümleri çünkü genelde çok böyle baskılı, vurucu kokular oluyor. Bu parfüm de sanırım La Vie Belle serilerinden sonra üretilen bir parfümdü. Otomatik olarak hani La Vie Belle'den o meşhur yayılan performansı alanlar Idol'e yönlenince onda hani umduğunu bulamadılar. O yüzden Idol'den çok fazla kullanan kişi sayısı memnuniyetsiz bir şekilde aslında kullanıyor bu parfümü, öyle söyleyebilirim. O yüzden arkadaşlar mutlaka beni dinleyip videolarımı izleyip parfümlerinizi tercih ediyoruz. Öyle değil mi? Çünkü parfümümüz arkadaşlar çok böyle hani masum gül esintileri taşıyor. Dediğim gibi çok son derece sabunsu, son derece hafif bir parfüm. Yani La Vie Belle tarzında oryantal kokulardan hoşlanan bir insan hani zannetmiyorum. Hani çok nadirdir bu parfümden hoşlanabilir diye düşünüyorum. O yüzden arkadaşlar seçimlerimizi düzgün yapalım. Bu parfümü tabii ki de La Vie Belle'le aynı kulvara koyup onun yayılım gücüyle Idol'ün yayılım gücünü kesinlikle kıyaslayamam. Sabunsu kokulardan hoşlanan birisi için ideal bir seçim olur Idol. Bir diğer önerim size Gucci'nin Bamboo isimli parfümü.
Bu parfümde birazcık daha odunsu bir tarza kaçan bir havası var ama kesinlikle temiz kokan parfümlerden bir tanesi. Daha çok böyle limonumsu, bergamotumsu tarzda kokuları çağrıştırabilen bir parfüm. Belki birazcık da sandal ağacı tonlamalarını hissedebilirsiniz. Bana bundan kaynaklı birazcık odunsu bir tarafa yatkın bir kokuymuş gibi geliyor aslında. Bu parfümü kullanan bir müşterim vardı. Kendisi bir kabin hostesiydi. Sürekli olarak bu parfümü tazelediğini, hani sanki bu parfümü sıkınca kendini temizlenmiş, arınmış hissettiğini söylerdi. Ona da ben çok fazla yakıştırdım. Buradan da ona selam olsun. Gucci Bamboo da size tavsiye edebileceğim parfümlerden biri. Bir diğer pürüpak, tertemiz kokan parfüm önerim Calvin Klein'in Beauty isimli parfümü. Parfümümüz yoğunluk olarak yasemin çiçeği kokuyor. Yasemin ve pudra. Ama buradaki pudradan kastım bir Chloe'deki hissedebileceğiniz pudralama tonları. Buna birazcık daha böyle yasemin çiçeği serpiştirilmiş gibi kokuyor. Hani Chloe'de nasıl pudra ve gül karışımı kokuyor ya. Beauty içerisinde de pudra ve yasemin karışımı şeklinde koktuğunu söyleyebilirim size. Tercih edebileceğiniz güzel kokulardan bir tanesi. Hatta daha önceki ünlülerin kullandığı parfümlerde biliyorsunuz bir sıralama yapmıştık. Hadise'nin de sevdiği günlük hayatında kullandığı kokulardan bir tanesiydi. Bir diğer önerim daha hani ulaşılabilir fiyatlara sahip olan kokulardan bir tanesi. O yüzden seveni ve bileni çoktur diye düşünüyorum. Yves Rocher'in Evidence isimli parfümü. Şu aralar fiyatı sanırım 350 lira civarlarında değişken bir aralıkta. Yani 350, 500, ben 506 olan bütün parfümleri artık uygun fiyatlı olarak değerlendiriyorum. Tabii ki de hani 500 lira bunlar büyük bütçeler ama parfümlerin de fiyatları sonuç olarak belli. Döviz kurlarından kaynaklı. Artık hani parfümler 1000 küsür lira üzeri fiyatlara sahip oluyor. O yüzden hani Evidence'ın fiyatı da bana daha uygun ve ulaşılabilir bir fiyattaymış gibi geliyor. Evidence'ın koku karışımı da bana misk, menekşe, gül, bunların karışımını daha çok çağrışım yapıyor. Ben bunları daha çok hissediyorum bu parfümü kokladığımda. Evidence'de önerebileceğim parfümlerden bir tane. Bir diğer önerim Lacoste'un klasik kadın parfümü. Bu parfümü ben gerçekten çok seviyorum. Çok risksiz olduğunu düşünüyorum. Parfüm böyle üzerinize sıkıyorsunuz. Böyle saatler sonrasında çok yumuşak, böyle derimsi, tenimsi tonlamalar bırakıyor. Çünkü içerisinde süet bulunuyor arkadaşlar. Çok yumuşak geçişler barındıran bir parfüm. Frezya, yeşil elma notalarının karışımını çok bariz bir şekilde hissedebileceğiniz parfümlerden bir tanesi. Hatta ben bu parfüm için hep şey derim. Tam böyle anne kokusu, anne sıcaklığını veren bir parfüm. Yani hani yaş olarak yaş katan bir parfüm anlamında bunu söylemiyorum. Hani böyle annelerimize hep böyle sarılırız. Onlar her daim tertemiz kokarlar ya. Ya bana hep bu o sıcaklığı veren, o tertemiz çağrışımları yapan bir parfüm olmuştur kendisi.
O yüzden ben bu parfümü hep anneler gününde de hani banko hediyelerden bir tanesi olarak gösteririm. Genelde de mesela anneler gününde falan parfüm satışlarında özellikle büyük bir patlama olur. Ben hep müşterilerime mesela hani gelen erkek müşterileri olsun, işte genç yaştaki arkadaşlarım olsun, onlara hep Lacoste çıkartırdım ve hani Lacoste alıp da ya annem bu hediyeyi beğenmedi diye geri gelen bana hiç olmamıştı mesela. O yüzden Lacoste benim çok sevdiğim parfümlerden birisi. Bir diğer parfüm önerim. Geçenlerde hatta ben Instagram'dan paylaşmıştım. Ofiste çalışma yaparken bu parfüm benim üzerime böyle komple döküldü yani mahvoldu. Pantolonum üstüm başım benim batmıştı. Kilian Good Girl Gone Bad. İyi kız kötüye mi gidiyor? Bence kötüye gitmiyor. İyiye gidiyor. Çünkü bu parfümü kokladığımda saldırgan bir tavırı kesinlikle yok. Bariz çiçek tonlamaları, çiçek karışımları içeren bir parfüm. Sümbül teber, nergis, yasemin, içerisinde osmantus çiçeklerinin karışımını bulunduran bir parfüm ama şöyle bir tarafı var. Belki hani iyi kız kötüye gidiyordan kastımız bir 4 saat sonrasında bu parfümde birazcık böyle bir odunsu bir kirlenme hali var. Bir havası var ama ben bu parfümü nedense kokladığımda bana hep çağrıştırdığı şey şu. Vakko'da bir gelinlik provasına giden bir kızın o gün bir hani gelinlik deneme günü varmış da üzerine hani sıktığı bir parfümmüş gibi geliyor. Yani hani hep böyle gelinlikçilerde falan böyle temiz bir koku olur. Gelinliklerin falan böyle hani beyaz falan çağrışım yapar ya. Bu parfümü hep ben kokladığımda bana kafamda canlandırdığı şeyler kesinlikle hani böyle daha hani temiz şeyler, daha hani makyajsız bir cilt belki de hani bu tarz şeyleri bana daha çok çağrıştıran bir parfüm olduğunu söyleyebilirim. Bir diğer parfüm önerim Lancome Trésor in Love isimli parfüm. Aslında Lancome markası gül içeriğini parfümlerinde kullanmaya gerçekten bayılıyor. Kozmetik ürünlerinde gülü kullanmayı, her şekilde kullanmayı gerçekten çok seviyor. Trésor in Love'da da gül karşımıza nasıl çıkıyor derseniz misk, şeftali ve gül karışımı şeklinde çıktığını kesinlikle söyleyebilirim. Son derece yumuşak geçişler barındıran bir parfüm. Hatta ben bu parfümü hep şey derim. Lancome'un klasik Trésor olan parfümünün daha hani genç yaş kitleye hitap eden versiyonu olarak nitelendiririm. Bence biraz hani böyle daha canlı, daha dinamik şekilde gül kokusunu kokladığımızı söyleyebilirim. Bir diğer önerim yılların eskitemediği kokulardan, efsanelerden bir tanesi Dior'un J'adore. J'adore hatta bir slogan haline bile geldi Dior markası için. Dior J'adore da içerisinde sanki bütün etrafta bulabileceğiniz beyaz çiçeklerin, taç yapraklarının hepsini böyle almışsınız, yolmuşsunuz, karıştırmışsınız da karıştırmışsınız gibi kokuyor. İçerisinde sümbül teperden manolya'ya, yasemine, zambağa kadar var. Hani bunlar hepsi bir arada karıştırınca, genelde bir de zambak da ekleyince zambağın şöyle bir özelliği vardır. Diğer hani böyle çiçek kokuları arasında biraz daha böyle baskın kalır. Ama bu parfümde öyle değil. Çok güzel hani bir karma hali söz konusu. Armut var içerisinde, mesela kavun var. Meyve tonları da var. Ama kesinlikle çok rahat kullanabileceğiniz parfümlerden bir tanesi. Hatta bu parfümü yaz kış kullanır. Hani çiçek seven bir insan çok rahatlıkla kullanır. J'adore'u hala keşfetmediyseniz mutlaka önerebileceğim parfümlerden bir tanesidir.
Kilian Good Girl Gone Bad aslında bu parfümün başlangıcıyla birazcık bu parfümü çağrışım yapabilirsiniz ama sanki J'adore birazcık daha böyle tatlıya kalan bir tarafı var. Sanki onun içerisinde meyve tonajlarını birazcık daha fazla hissedebilirsiniz. Bunu da böyle ufak bir ayrıntı olarak söylemek istedim. Benim size önereceğim yazlık, temiz, sabunsu kokan parfüm önerileri bunlardı. Umarım videom hoşunuza gitmiştir. Lütfen hoşunuza gittiyse beğenmeyi, hala abone değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Sizleri çok seviyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.